Merhaba arkadaşlar, ben Orkun Londoner. Bugünkü dersimizde kariyer yaparken karşılaşacağımız İngilizce terimleri sizlere göstereceğim. Hemen başlayalım mı? Öncelikle bir insanın ne iş yaptığını öğrenmek istediğimizde kullanacağımız soru kalıbı nedir İngilizce'de? What do you do? Hemen bundan başlıyorum. Bakın. What do you do? What do you do'nun birebir Türkçe karşılığı ne yaparsındır. Ama bizim buradaki amacımız ne yaptığını değil, ne iş yaptığını öğrenmektir. Bakın ben her zaman söylüyorum, hiçbir zaman Türkçe düşünmeyin. Yani her bir İngilizce kelimenin birebir Türkçe karşılığı yok. Sadece anlam olarak aynı anlamı veren karşılığı var. Yani what do you do'nun anlamı ne iş yapıyorsun? Hemen yazalım. Ne iş yapıyorsun anlamına gelir. Şimdi what do you do? Ne iş yapıyorsun? Cevap olarak ne yazarsınız? Ne dersiniz? Ben bir öğretmenim. Ben bir doktorum. Ben bir avukatım. Yani kullanacağım kalıp I am. Bakın o yerine mesleğinizi yazacaksınız, unutmayın. Hemen başlayalım. Bakın I am diyorum ya. Bu boşluğa eğer öğretmenseniz I am a teacher. Hemen yazalım. I am a teacher. Doktorsanız I am a doctor. Okay? I am a doctor diye yazıyoruz. Tamam? Eğer avukatsanız I am a lawyer da diyebilirsiniz. Şimdi ne iş yapıyorsun? Ben bir öğretmenim diyelim. Tamam. İkinci soru şöyle gelebilir. Ne kadar süredir öğretmensin? Sorunun kalıbı şu. How long have you been? Evet. O yerine söylediğiniz mesleği getirip koyacaksınız. Hemen yazalım kalıbı. How long have you been? Bakın burayı boş bırakıyorum. O yeri burası. Tamam mı? Ben burada teacher dedim. Siz de gelip buraya teacher yazıyorsunuz. Yani bunun anlamı ne kadar süredir öğretmensin? Eğer o doktor deseydi how long have you been a doctor olacaktı, unutma. Şimdi bu da cevap verecek buna. 10 senedir öğretmenim diyecek. Veyahut da 2005'ten beri öğretmenim diyecek. Kullanacağı kalıp ne cevap olarak? Bakın şu. I have been for, orada herhangi bir şekilde bir zaman aralığı söyleyecek ya da since'le de cevap verebilir. Den beri diyecek. Bakın hemen yazıyorum cevabını. I have been, neyse biz buraya teacher demiştik. Hemen onu yazıyorum. Ben diyor bir öğretmenim. Belli bir süresini belirtecek şimdi. Bakın ben bunları büyük harfle yazıyorum. Sadece aradaki farkı bilin diye. For 10 years. Tamam mı? Bakın 10 yıldır ya da since 2005. Okay? 10 yıldır öğretmenim ya da 2005 yılından beri öğretmenim diyebilirsiniz. Unutmayın bu then'dandır. 2003'ten beri, 2004'ten beri, Mayıs'tan beri olarak bu kullanılır. For'da da bir zaman aralığıdır. Tamam mı? 3 sene, 5 sene, 4 ay gibi bir zaman aralığı yazacaksınız. Şimdi Bu burada kalsın. Kariyer yapmak için ne gerekli arkadaşlar? Üniversite bitirmek gerekli. Tamam. Veyahut da liseyi bitirip de kariyer yapabilirsiniz. Şanslıysanız eğer. Ortaokulda bitirip kariyer yapabilirsiniz. Hiç okumadan da kariyer yapabilir misiniz? Kimi insan yapabiliyor. Bu artık sizin şansınıza size kalmış bir şey. Ama ben normal bir şartlarda düşünüyorum. Yani üniversiteyi bitirdik. Kariyer yapmak istiyoruz. İşe başvurmamız lazım. Bize gerekli olan şey ne? CV'nizi hazırlamak. Okay, şimdi ben bunu siliyorum. Ve kariyer yapma aşamalarını şöyle sadece basit olarak sizlere anlatacağım. Sadece orada kullandığım İngilizce kelimeleri göstermek açısından arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bakın. Kariyer yapacağım. Bana öncelikle ne yapmam lazım? Make a CV, okay? Make your CV ya da create your CV. Create your CV, okay? Create a CV. Şimdi öncelikle burada CV'nizi hazırlıyorsunuz. Make yapmak, create yaratmak. CV'mi hazırladım. CV hazırlandıktan sonra ne yapmanız lazım? İş başvurusu yapmanız lazım. Peki işe başvurmak ne demektir İngilizce'de? Bakın ikinci kelime olarak onu yazıyorum. To apply for a job. Arkadaşlar, to apply for a job demek iş başvurusunda bulunmak. Hemen yazalım mı? İş başvurusunda bulunmak. Çok güzel. Şimdi ben diyeceğim ki arkadaşıma, ben dün bir işe başvurdum. Ben bunu nasıl İngilizce söylerim? Ben dün bir işe başvurdum diyeceğim. Şimdi bakın. Öncelikle kim? Ben. I. Dün dediğim için fiilin hep ikinci hali. I. Bakın fiilin sonu y ile biten, tamam mı? Yani kelimenin sonu y ile biten tüm fiiller ed takısı almadan önce bu y düşer ve ed takısını alırlar ama bir de başında i harfiyle yazılır. Yani ied takısı alır. Unutmayalım. I applied, gördük mü? For a job yesterday. Okay. Burada ne dedik? Şimdi bu fiilin yesterday bitmiş bir zaman. O yüzden fiilin ikinci halini kullandım. Unutmayın. S2ELP tekniklerindeki ilk 5 videoyu izleyin. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi dün bir iş başvurusunda bulundum dedim. Çok güzel. Üçüncü aşama sizin bu işi alıp almadığınızdır. Bunun için öncelikle ne gerekli? Interview gerekli. Yani görüşme. İş görüşmesine çağrılırsınız. İşte biz bu çağrılmaya, yani görüşmenizin olması olayına have an interview diyorum, unutmayın. Yani üçüncü aşamam have an interview. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Interview görüşmedir.
Mülakattır. Tamam mı? Have an interview de görüşme olması. Yani ben peki arkadaşıma şöyle söylersem. Oh, dün bir görüşmem vardı benim. Ne diyeceğim? I had an interview yesterday. Onu da hemen yazıyorum. I had an interview yesterday. Harikasınız. Dün bir iş görüşmem vardı. Şimdi bakın. Dün iş görüşmem bitti. Her şey güzel gidiyor. Ne oldu? İşe alındın. Şimdi işe alındın diyeceksin arkadaşına. Nasıl söylerim? Hangi kalıbı kullanırım? İşe alınmak İngilizce'de ne demek? Evet, hemen bakalım. Get a job arkadaşlar. Get a job işinin olmasıdır, tamam mı? İşinin olması, işe girmen. Tamam mı? Şimdi şöyle diyebilirsiniz. İşe aldım. I got the job. Tamam mı? Böyle söyleyebilirsiniz. I got the job. Şimdi burada the ekini kullanmamın sebebi artık siz hangi işe girdiğinizi bildiğimiz için eğer konuştuğunuz zaman işinizle insanlar, yani I got the job dediğiniz zaman ben senin hangi işe başvurduğunu bildiğim için oradaki the, yani şu işin ne olduğunu hepimizin biliyor olması lazım the'yi kullanabilmemiz için, unutmayın. Şimdi I got the job dedim. Tamam, işe girdik. Şöyle diyebilirim. A firması beni işe aldı da diyebilirim. Öyle değil mi? Peki ben bunu nasıl söyleyeceğim? Bakın burada firmanın ismini yazıyorsunuz. Firmanın ismi employed me yesterday. Gördünüz mü? Yani ben buraya firm A diyeyim. A firması, tamam mı arkadaşlar? Firm A employed me yesterday. Demek ki A firması beni işe aldı anlamını veriyor. Tamam. Şimdi işe girdik. Çok güzel. Başarılı oldunuz. Çalışıyorsunuz, çok çalışıyorsunuz ve işte başarılı oldunuz. Demek ki başarılı olmak ne demek arkadaşlar? Successful, okay? Successfulsınız, başarılısınız. Eğer ki siz başarılı olursanız ne alırsınız? Terfi alırsınız. Terfi alırsanız ne olur? Evet, maaşınız yükselir. Peki ben arkadaşıma nasıl söylerim? Terfi aldım ve benim maaşım yükseldi. İşte bunun İngilizcesi ne? Şimdi bakın arkadaşlar. Öncelikle get promoted. Get promoted terfi olmaktır. Tamam mı arkadaşlar? Terfi olmak. Yani müdür yardımcısıyken müdür olmanız gibi bir şey bu. Terfi olmak. Eğer ki siz terfi olursanız diğer bir sonucu nedir? Pay rise'dır. Okay? Get a pay rise. Bakın bu da yüksek maaş. Tamam mı? Yüksek maaş elde etmek.
Yani maaşınızın yükselmesi. Tamam mı? Get a pay rise. Maaş yükselmesi. Şimdi arkadaşınıza şöyle diyeceksiniz. Bakın. Eğer ki siz arkadaşımıza bir haber veriyorsak, yani ilk ağızdan bir haber veriyorum. Ben terfi oldum ve benim maaşım yükseldi dediğim zaman haber verme durumunda. Bakın burada zaman hiç önemli değil. Çünkü önemli olan ne olduğunu söylemektir. Ve bugün olmuş olabilir. Kullanacağımız kalıp her zaman have, has, verb 3'tür, unutmayın. Öncelikle şöyle söyleyelim arkadaşımıza. Ben terfi oldum. Nasıl yazacağım? I have been promoted. Şimdi burada pasifleri kullanıyoruz arkadaşlar. I have got promoted da diyebilirdim. Hiçbir fark yok, tamam mı? Ben terfi oldum dedim. Ve benim maaşım yükseldi. Aynı şekilde yine I have, bakın burada I have got a pay rise. Gördük mü? Bunun anlamı da maaşım yükseldi dedim. Bakın burada have, has, verb 3'ü kullanmamın sebebi, bir daha söylüyorum, bir haber veriyorsunuz. Tamam mı? Bu çok önemli. Ne zaman olduğu önemli değil. Önemli olan ne olduğudur burada. Unutmayalım. Şimdi işe girdik. Harika, her şey güzel gidiyor. Başarılıyız. Gördüğümüz gibi burada terfi de olduk. Burada işler güzel gidiyor. Ama eğer bazen siz başarısız da olabilirsiniz. Yani unsuccessful. Unsuccessful da başarılı değil, başarısız olmaktır arkadaşlar. Eğer ki başarısız olursak tabii ki bunlar olmayacak. Ne olacak? Ya işten çıkacaksınız isteyerek, istifanızla, ya da işten atılacaksınız. Bir de o duruma bakalım mı? Hemen burayı bir silelim. Diyelim ki başarısız oldunuz. İşte bir takım sorunlar yaşadınız. İşten çıkmak zorunda kaldınız. Ben arkadaşıma şimdi diyorum ki işten çıkmak ne demek arkadaşlar? Quit my job. Okay, şimdi bakın. Quit my job. Quit my job demek işimi bırakmak. Hemen buraya yazalım. İşimi bırakmak. Harika. Bu işi bırakmak kendi isteğinizle. Ayrıca istifa edebilirsiniz. İstifa ne? Resign. Harika. Bakın burada tabii to da ekleyebilirim. To quit my job. To resign. To resign arkadaşlar. İstifa etmek. İstifa etmek, to resign. Ve ben arkadaşıma şöyle söyleyeceğim. İstifa ettim. Bakın bu da bir haber. Have, has, verb 3. I have resigned. Bitti. I have resigned. Bitti. Bunun anlamı bakın have, has, verb 3. İstifa ettim diyorum arkadaşlar. Gördün mü? İstifa ettim haberini verdim. Şimdi işi kendin de bırakabilirsin, istifa da edebilirsin. Bu da çok güzel. Ya da işten de kovulabilirsin. Öyle değil mi? Peki ben arkadaşıma şöyle bir bilgi vereceğim şimdi. İşten atıldım. Bu bilgiyi nasıl veririm? İşten atılmak nedir İngilizce'de? İşten atılmak arkadaşlar.
Get the sack diyoruz. Okay. Get the sack ya da get sacked de diyebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. İkisi de bunun işten atıldım anlamına geliyor. İşten atılmak. Hemen şöyle diyeyim mi? Bakın. I have been sacked. İşten atıldım da diyebilirim. Onlar beni işten attı da diyebilirim. Yani burada pasif bakın. Tamam mı? Burada pasif. Ben bunu aktif de yapabilirim. They sacked me. Gördünüz mü? Burada da aktif bir cümle kullandım arkadaşlar. They sacked me. O zaman to sack işten atmak. Tamam mı? İşten atmak. Şimdi bu burada bir kalsın. Tekrar o başarılı olduğumuz döneme gidiyoruz. Her şey çok güzel gitti. Pay rise'lar yaptık. Promoted olduk. Ondan sonra artık iş hayatım bitecek. E ne oluyor? Emeklilik dönemim başlayacak. İngilizce'de emekli olmak ne demek? Hemen ona bakalım mı? Şimdi bunları siliyoruz. Bunları silelim ve emekli olmaya bakalım. Evet. Emekli olmak arkadaşlar. Retire. Öncelikle to retire, emekli olmak. Tamam mı? I am retired. Burada ben emekliyim demek. Unutma. Ben emekliyim. Tamam? Okay. I retired 10 years ago. Bu ne demek? 10 sene önce emekli oldum demek. Okay? Evet arkadaşlar, umarım faydam olmuştur. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.